Şunu çözemiyorum. Tanzimat öncesinde sokakta karşılaşan bir gariban alt tabaka Müslüman ile mal mülk yukarı tabakadan bir Hristiyan arasındaki hiyerarşik ilişki ne idi? Güzel bir soru bu. Ben yani bunu kavrayıncaya kadar bir hayli okuman lazım. Çok şey okuman lazım. Birincisi şu, Tanzimat öncesinde gayrimüslimin mal mülk sahibi üst tabaka olması ihtimali çok düşüktü. Yani Tanzimata kadar, 1830'lara kadar Anadolu'da olsun, Rumeli'nde olsun, İslam ahali ile Hristiyan ahali arasında şöyle diyeyim, 18. yüzyılda, 19. yüzyılın başlarında bu iki tabaka arasında ciddi bir sosyoekonomik farklılık mevcut değildi. Daha eskiye gittiğinde, 16. yüzyıla gittiğinde kesinlikle Müslüman tabaka egemen sınıftır, üst sınıftır, daha zengin sınıftır. Hristiyanlar daha fakir, daha köle sınıfıdır, reaya sınıfıdır. 18. yüzyıla geldiğinde, 1830'lara Tanzimat öncesine geldiğinde bu fark önemli ölçüde ortadan kalkmıştır. Toplum belli bir dengeye oturmuştur. Eşit derecede aşağı yukarı fakir iki toplumdur ve birbiriyle karışmamaya özen gösterirler. Birbirlerinden uzak, cemaat halinde yaşarlar. Öyle ki taraflardan biri öbürüne dokunduğunda veya rahatsız ettiğinde derhal mahalle kavgası çıkar. Yani Türk'ün biri bir Ermeni'yi aşağıladığında ya da dövdüğünde ertesi gün ya da aynı gün 300 tane Ermeni genci gider onların mahallesini basar ve tersi karşılıklı olarak bir dengeye oturmuştur toplum. Bu denge 1830'lardan sonra bozulmuştur. Yani o bildiğiniz klişe var ya, gayrimüslimler zengindi, ticaretle uğraşırlardı. Müslümler ise boynu büküp zavallı, fakir insanlardı. 19. yüzyıl sonunun 20. yüzyıl başının bir karikatürüdür bu dediğiniz şey. İslam hukuku çerçevesinde tartışılmaz bir şekilde Müslüman ahali üstündü. Emretme yetkisine sahipti. Hakaret etme yetkisine sahipti. Gayrimüslimin ata binmesi yasaktı. İstisnalar haricinde. Tabii ki biliyorsunuz Türkiye'nin kuralı ya da Şark ülkelerinin kuralı mutlaka bir istisna vardır. O istisna sonsuza kadar istismar edilir ve büyütülür. Bir delik bulunur, o delik büyütülür. Dolayısıyla gayrimüslimlerin ata binmesi yasak olsa dahi bunun formülleri vardır, bunun istisnaları vardır, bunun muafiyetleri vardır, bunun ıvırı vardır, zıvırı vardır. Bir şekilde onlar da ata biner.
Ama kanun belli. Kanuna göre ata binmesi yasak. O yüzden ata binmiş bir şekilde sevmediği, gıcık kaptığı bir Türk'le karşılaşsa, Türk de buna dese ki in ulan gavur attan, ne yapıyorsun, hemen kadıyı çağırın filan, zor durumda kalır. Karşılıklı birbirlerini dövmeleri gerekir. Kavga çıkar filan falan. Cemaatler karışır işin içine. Papaz efendi ile imam efendi buluşurlar. Olayı tatlıya bağlarlar filan falan. Size şeyi tavsiye ettim. Drina Köprüsü'nü. Drina Köprüsü'nü okuyun. Çünkü orada bir Bosna'nın küçük bir kasabasında Müslümanlarla, yani Türk olarak geçiyor orada. Bugün Boşnak diyoruz onları da, o zamanlar isimleri Türktü. Türklerle Hristiyan Sırplar arasındaki sosyal ilişkilerin inceliklerini kavramak açısından çok güzel bir roman. Yani gerçekten çok şey öğreten bir roman. Birbirlerine fazla dokunmuyorlar. Türkler herhangi bir nedenle, bazı Türk şahıslar iktidarlarını istismar etmek isterlerse yahut da bir aşağılama veya kötülük yapmaya yahut da soygunculuk yapmaya kalkarlarsa gayrimüslimler bir refleks geliştirmişler zaman içinde. Evet paşam, haklısın paşam, tabii paşam, ne yapalım paşam, boynumuz kıldan ince paşam diyorlar. Ondan sonra çoğu zaman, bu çok enteresan bir detaydır, gayrimüslimler her zaman için devleti, Osmanlı Devleti'ni, merkezi hükümeti kendi müttefikleri, kendi güvenceleri olarak görüyorlar. Yani yerel gücün istismarına karşı her zaman devlete sarılıyorlar. Devletin yardımını ve şefaatini ve himmetini talep ediyorlar. Her zaman şu hikayeyle karşılaşırsın. Yerel Yeniçeri ağası yahut da bölgede güçlü olan arazi sahibi Hüsnü Bey, gayrimüslimlere zulmetmeye başladığında Vali Bey'in yardımını isterler gayrimüslimler. Vali Bey önce şeye bakar, bu Ermeniler yahut da Sırplar her neyse ne kadar rüşvet veriyor. Hüsnü Bey'den ne koparabilir? Hangisi artık duruma uygunsa ona göre bir çözüm üretiyor. 19. yüzyıla gelindiğinde şu görünüyor, 18. yüzyılın yarısından sonra Osmanlı Devleti'nin artık gücü yok. Yani adaleti sağlayacak, dengeyi sağlayacak iktidarı yok. Osmanlı Devleti bir bunak, yaşlı adama dönmüş. Her savaş sahasında yeniliyor. Şu yöntem, tipik kalıp şu.
Sırplara yahut da Ulahlara yahut da Bulgarlara falanca bey zulmeder. Malı, vergi, ekstradan haraç almaya başlar yahut da onların işte köprü bakıcılığı yapmasına izin vermez yahut da onların vakfının kasasına el koyar yahut da kızlarından 3 tanesini kaçırır filan falan. Zulmeder. Yani güç bende filan. Gayrimüslimler devlete başvururlar. Bey bizi burada mahvediyor, yandık bittik bizi kurtar diye. Devlet hiçbir şey yapamaz. Gücü yoktur çünkü. Bunun üzerine gayrimüslimler ayaklanırlar. Ayaklanırlar. Beyin, paşanın şeyini, kellesini keserler, çiftliğini yakarlar. Vergi vermiyoruz kardeşim demeye başlarlar. Bunun üzerine Osmanlı oraya bir ordu gönderir. Yarısını kılıçtan geçirir, hepsini ezer, yok eder, köylerini yakar, mahveder. Kazığa oturtur. Çünkü buna isyan etmişlerdir. Bunun üzerine bir süre sinerler. Ondan sonra komşu devletlerin, Avrupalıların, Macaristan'ın, Avusturya'nın, Rusya'nın yardımını isterler. Abi gel bizi kurtar, gözünü seveyim, biz bunu ne yapacağız burada diye. Rusya girer yahut da Avusturya girer. Osmanlı ordularına bir tokat atar, mahveder. Bütün Türkleri oradan kovar. Kendi düzenini kurar. Kendisi o köylüleri sömürmeye başlar. Şey bu, kalıp bu yani ve tekrar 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 200 sene boyunca bu pattern, bu kalıp tekrar edilmiş. Budapeşte'den başlamış süreç Ayastefanos'a kadar, yani Yeşilköy'e kadar dayanmış. Doğu'da aynı şekilde ta Tiflis'ten, Miflis'ten oralardan başlamış. Tiflis'ten değil de işte Poti'den yahut da Batı Gürcistan'ın çeşitli yerlerinden başlamış. Adım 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 geri çekilmiş. Hep aynı kalıp. Osmanlı Devleti'nin ekonomik ve askeri yönden zayıflamasıyla birlikte son derece hassas bir toplumsal denge alt üst olmuş. Bu son derece hassas toplumsal denge kağıt üzerinde Müslümanların mutlak hakimiyeti, üstün ve egemen sınıf olmasına dayanıyor. Fakat bir takım kurumlarla, bir takım ad hoc çözümlerle, yani bir takım yasal olmayan idare-i maslahat niteliğinde çözümlerle bir dengeye ulaşmış. Yani yaşanabilir bir düzen kurmuş. Devlet bunu garantileme işlevini yerine getirememeye başladığında Bir tarafa kağıt üzerinde bir sürü yetki vermişsin, artı silah vermişsin, artı at vermişsin, artı devletin ideolojik desteğini vermişsin. Asker onların elinde, polis onların elinde, mahkeme onların elinde. Ne yapar insanlar eğer yasal sistem içinde cezalandırılma korkusu yoksa kullanır. İnsanoğlu puşttur. Elinde silah varsa daha puşttur. Elinde silah olan, silah olmayanı sömürür. Silah olmayanın da elleri armut toplamadığı için ya isyan eder, ya bir yerden silah tedarik eder, ya da yabancı devletlerin yardımını ister. Onların da canlarına minnet tabii ki müdahale ederler. Osmanlı böylece zayıf olduğu için daha zayıflar. Daha zayıfladığı için daha daha zayıflar. Adım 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 geriye gider.